Merhaba arkadaşlar, Sanal Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle poğaça yapacağız. Yumuşacık poğaçalar yapacağız. Bunun için bir su bardağı ılık suyum var. Bir su bardağı ılık sütüm var. Bir paket yaş mayam var. Bardak ölçüm iki yüz milim arkadaşlar. Evet, bir yemek kaşığı şekerim var. Güzelce çırpıyoruz bunu. Mayamı eritene kadar. Evet, mayamız eridi. Şimdi bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. İki yumurtam vardı. Aklarını içine koyuyorum. Sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu ekliyorum. Evet, güzelce karıştıralım. Evet, şimdi kaşıkla hamurumu karıştıracağım. Burada beş su bardağı unum var. Evet, unumu yavaş yavaş ekliyorum. Biraz karıştıralım. Toparlayalım hamurumuzu. Evet, unumuzu birden eklemiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş ekliyoruz. Sert bir hamur olmayacak. Evet, artık kaşığımı çıkarıyorum. Elimle devam edeceğim. Arkadaşlar beş bardak unum yeterli gelmedi. iki bardak daha aldım yanıma. Toplamda yedi bardak un gitti. Evet, güzelce yoğuruyoruz.
Evet, hamurumuz toparlandı. Güzel yumuşak bir kıvam aldı. Şimdi üzerine streç bir filmle kapatacağım. Ben bu hamurumu akşamdan yoğurdum arkadaşlar. Sabah kahvaltı için. Evet, bunu dolaba kaldıracağım. Evet, buzdolabına koyuyorum ve orada mayalanacak. Evet, sabah oldu. Hamurum mayalandı. Evet. Şimdi poğaçalarımızı hazırlıyoruz. Havasını alıyorum önce hamurumu. Çok güzel kabarmış. Evet, masama un serptim. Hamurumu üzerine alıyorum. Evet, önce ikiye kesiyorum. Sonra bezeleri ayırıyorum. Evet, şimdi bezeleri ters çeviriyorum arkadaşlar. Yüzü düzgün olsun diye. Evet, ilk yaptığım bezeden başlıyorum. Hafifçe açıyorum. İçine kaşar koyacağım. Evet, kapatıyorum. Çok pratik. Akşam yoğur, dolaba koy, sabah kahvaltına yap, pişir.
Evet, şimdi bir kısmını da beyaz peynirle yapıyorum. Normal pastane poğaçası şekli veriyorum. Evet, biraz peynirlerini koyuyorum içine. Evet, kapatıp pastane poğaçası şeklini verdik. Çok güzel. Evet, şimdi buradaki yumurta sarım vardı. Bir yemek kaşığı içine süt ekledim. Poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Fırınımı elli derecede ısıttım. Kapattım. Poğaçalarımı fırında mayalandıracağım. Evet, susam ve çörek otu serpiyorum. Evet, poğaçalarımız pişti. E, mayalandıktan sonra yüz seksen derecede kızarana kadar pişirdim. Poğaçalarımız hazır. Evet, şimdi yumuşaklığına bakıyoruz. Yumuşacık basıyorum. Eski formuna geri geliyor. Yumuşacık, pamuk gibi poğaça.
Evet, kaşarımız sünüyor. Henüz sıcak poğaçalarımız çok güzel. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğenip bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sanal Mutfakta kalın.